Bugün de Ikea'yı sizsiz gezmedim. Mutfakta kullandığım favori ürünleri göstereceğim. Bu süzgeç hem büyük hem de malzemesi çok sağlam. E tabi rengi de çok güzel. Bu paslanmaz çelik tepsilerin büyük boyu gelmiş.
Güzel.
Çok şık ve çok hafif. Bu benmari kabı da yeni gelmiş.
Hafif.
İlk defa görüyorum. Eğer çok sık fırın kullanıyorsanız da bu silpatlardan mutlaka alın. Makinede yıkayabiliyorsunuz. Bu muffin kabı da hem derin dondurucuda hem de fırında kullanılabiliyor. Eğer pastacılıkla ilgileniyorsanız da bunlar elinizin altında mutlaka olsun.
Eğer
Böyle ikili satılıyor.
kelepçeli
Kelepçeli kek kalıbı yeni gelmiş. Boyutuna bayıldım. Bu fırın kabı da çok şık. Direkt pişir böyle sofraya koy.
koy.
Bayağı da ağır bir şey bu arada. Paslanmaz çelik nihalede tezgah üzerinde kurtarıcı oluyor. Ben bu nihalelerin küçük boyunu kullanıyordum. Yenisi gelmiş ama sunumluk olarak da kullanabiliyorsunuz. Görselini ekliyorum. Bu buharlı pişiricide de sebze, balık, tavuk, köfte ne pişirmek istiyorsanız pişirebilirsiniz. Hem sağlıklı hem de eğlenceli.
Hem deli.
Dört parçalı meyve kesicileri seviyorum ama bıçakları biraz yetersiz. Bu rendeyi alıp almamak konusunda çok kararsız kaldım.
Bu
Rende yapmaktan nefret ederim. Aranızda kullanan var mı? Memnun musunuz? Lütfen yorumlara yazın. Salata kurutucu yine mutfakta çok işe yarıyor. Bu bulaşık süngerlerini de her gittiğimde stokluyorum. Tamam, renkleri çok güzel ama lekeyi de çok iyi çıkarıyorlar.
diyorum.
Bu çelik saklama kapları da yeni gelmiş.
Bu
Böyle üçlü satılıyordu. Boyutları da çok iyiydi. Ben bunlarda meze, salata, soslara kadar her şeyi hazırladım.
iyiydi.
Tabii ki de hiçbir IKEA gezisinden eli boş dönülmez. Bir sonraki videoda görüşürüz. Daha fazlası için beni takip etmeyi unutmayın.